Neyse ben.
Bunu mu? Mala deyince ben ötekini anladım. Ne bileyim, ısbalata diyeceğim bana böyle. Orayacık şey yapacak ama. Kes. Arkadaşlar bu şekil görmüş olduğunuz gibi. Üstüne de yeniden herhalde bir lekin daha karıştıracak. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize günaydın canlarım. Nasılsınız inşallah? Haliniz, bahtınız yerindedir. Sabah kahvaltısı hazırlayacağım canlar. Çay suyuma görmüş olduğunuz gibi çay suyu. Demliklerim içinde çay vardı. Döktüm, yıkayıverdim. Ocağımı aldım şöyle. Yaktım. Elimi şöyle bir kurulayım. En ilkini arkadaşlar. Şöyle çayımı bir atayım, ıslatayım. Bugün ne yapacak deyin sorarsanız hemen sizlerle şöyle beraber. Vallahi arkadaşlar ben acılı bugün dedim ne yapayım ne yapayım. Arkadaşlar yumurta şöyle domates görmüş olduğunuz gibi yumurta domatesin melemesine etletli güzel oluyor canlar. Bugün yeşil biberle biberlerimi de şöyle yıkayıverdim buraya. Ve kafada tombiş gene soğanım var. Şunu bir ıslatmayayım canlar. Şimdi tavayı şöyle bir çevirdim. Yağını aklımdayken şöyle yağını da koyalım canlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne diyorsunuz? İnşallah sizlerin de haliniz, vaktiniz yerindedir canlar. Arkadaşlar ben menemeni kıymalı pek açıkça söyleyeyim sevmiyorum. Ali de biliyorsunuz kıymalı seviyor. En çok mesela kıymayla seviyor. Ben sade mesela yumurtayla bile pek sevmiyorum canlar, açıkça söyleyeyim. Bana sade yeşil biber, soğan olacak acı acı. İçinde maydanoz bile mesela doğradığım zaman sevmiyorum. Bir de ayrı ayrı yapsam şimdi olmaz biliyorsunuz. Bakalım ben kendime alırım yumurta. Ali kız derse Ali'ye yumurta kırarım canlar. Kendi tabağımı ayrı veririm.
Şöyle bir de bembeyaz arkadaşlar görüyorsunuz. Uzun var burada. Ablaları. Bunu şöyle içinde arkadaşlar biraz dişinize değecek, öyle söyleyeyim. Soğan. Aslında biraz böyle kokusu pembe pembe çıktı mı melemende biraz daha güzel oluyor. Bence öyle seviyorum ben. Hava sıcak arkadaşlar. Yine sabah biraz serin, inan ki insanın iş yapacağı böyle bahçeye girip de toplayacağı bile şey yapmıyor. Bahçede biliyorsunuz bir yapaz zaten biberim, kabağım, Allah'a şükürler olsun canlar. Kabağım var, biberim oluyor, acı oluyor. Domatesim bir tane aldım arkadaşlar. Bunu da akşam bizim akrabaya arkadaşlar başı sağ olsun gittik. Biraz gerçekten üzüntülüyüm, ne derseniz deyin. Genç olduğu zaman öyle böyle üzülmedim. Allah mekanı cennet olsun. Haberimiz dedim olaydı keşke biz de katılırdık, duymadık arkadaşlar, giderdik. Akşam başın sağ olsun gittik, bahçe toplamışlardı. Yumurta, domates, ondan sonra tarhananın içine canlar aldım şöyle bir 5 kilo. Bu şekil canlar. Gerçekten çok zor. Neyse arkadaşlar, bazen böyle şey yaptığım zaman kendimi kusura bakmayın şey yapıyorum, kaybediyorum. Ne konuşacağım, ne de şey yapamıyorum. Beni böyle anlayan arkadaşlarımız biliyorsunuz. Beni anlayan zaten anlıyor. İnan ki bazen ne yapacağımı, ne diyeceğimi bile unutuyorum canlar. Şöyle bir iki de acı biber arkadaşlar. Şöyle ufak ufak korpuş korpuş ablaları, yeşil cin biberi. Bir iki de şöyle hemen dalından yeşil biberimi getirdim. Bilmiyorum acı, şunlar bilmiyorum tatlı.
Arkadaşlar yaz günü bir ön kabak, bir ön patlıcan, bir ön domates diyenin hesap böyle böyle işte vaktimiz günümüz geçiyor canlar. Arkadaşlar böyle mücver gerçekten ben seviyorum. Kendime de tek başıma da yapmadım. Kabaktan bazı arkadaşlarımız diyor ama hadi kızartma işine binde bir pek yapınca bile biliyorsunuz şey yapmıyor. Onun için ben de kendime de yapmıyorum. Aslında kendime bir iki tane yapsam ama bazen inan ki arkadaşlar, bazen diyorsunuz ne iş yapıyorum. <laughs> Gerçekten arkadaşlar insan yoruluyor. Böyle sağ şey yap, sola et, bahçeydi derken bir bakıyorsun öyle yemeğe çıkıyor. Bir bakıyorsun sabah bulaşığı mesela topla arkadaşlar, onu koy. Çamaşır zaten günlük biliyorsunuz, bir makine çamaşır. Ben anlamıyorum, her gün bir günlük bir makine çamaşır arkadaşlar. Yaz gününde oluyor canlarım. Bir tabak getireyim canlar. Menemen güzel oluyor. Ne derseniz deyin. Menemeni ben seviyorum arkadaşlar. Menemen yenmez mi? İçi güzel, kıpkırmızı görmüş olduğunuz gibi. Şöyle ecik kabuklarını yine de ben şöyle bir almayı. Kabuğunu alınca biraz daha sanki arkadaşlar güzel oluyor diye düşünüyorum. Aldığımı alıyorum, alamadığım da kalıyor. Domatesin vitamini aslında şurasıymış arkadaşlar. Domates güzel olursa melemen güzel oluyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İçi kok aldığımız domatesler biliyorsunuz marketten alıyoruz. İçinin şeyleri şuraları gomguk oluyor. En azından koy domatesi gerçekten bir başka. Bakalım kendim inşallah domateslerimi arkadaşlar bir tane aldım. Karığın birinde var melemen yapacak şekilde şöyle şöyle de diyorum yine dolaba Allah izin verirse doldurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor dolaba attığım zaman melemen kışa hazırlık.
Yumurta domatesin şöyle söyleyeyim, melemeni arkadaşlar fazla ekşi olmuyor. Bu öbürü biraz daha ekşi ama size tavsiye ederim canlarım. Bunun kurutması çok güzel oluyor yumurta domatesin. Bu da belli olmuyor arkadaşlar. Bazen bunun içi böyle dışı kıpkırmızı oluyor. İçi bembeyaz, şuraları gomguk da olabiliyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Mesela kışın 50 lira, 70 liraydı. 25 lira mesela, 25'ten aldık canlar. Şuranı demek istiyorum, o kadar olacak. 25 milyon 5 kilo domates aldık. 125 lira gerçekten. 2 kilo eski olsa şöyle söyleyeceğim. 70, 75 150 liraydı. 2 kilo domates parası bile değil, 1 kilo domates parası bile değil. Yine kışın almadık mı domatesi aldık biliyorsunuz. Aldık yani. Hiç almadım değil, yalan konuşmayın. Fazla almasak da yine patlıcan, biber aldık canlar. O bir iki güne kadar iyice kızarır. Arkadaşlar bazen niyeyse benim böyle elim ayağım bu sıra bilmiyorum. Hayırlısıyla inşallah şöyle bir kış girmeden ameliyatımı da olursam inşallah. Sağlıklı, sıhhatli. Allah şu anda yatan kardeşlerimize kurban olduğum Allah şifa versin. Yardımcısı olsun. Allah kimseyi düşürmesin. Gerçekten hastane zor arkadaşlar. Bakana da zor, yatana da çok zor canlar. Herkesin yardımcısı olsun kurban olduğum Rabbim. Hep dua ederim. Allah'ım yatan kardeşlerimize şifa versin, hastalarımıza, yoğun bakımdakilere, doğumdakilere değil, namazın ardından hep onları söylerim arkadaşlar. Soğanlar güzel. Kokusu dediğim bu şekilde arkadaşlar. Melemen de ben böyle seviyorum. Altını azıcık kısayım canlar.
İyi, fazla kok değil arkadaşlar benim için. Bazen daha kok olabiliyor şuraları. Onca az olacak. Bazen diyorum üzümün de çekirdeği var arkadaşlar. Çekirdeksiz olmuyor. Yeter canlar. Demliğim de kaynadı. Çayımı da çekivereyim hemen. Şurada yem biberim vardı ama doğramış mıyım ona bakıyorum arkadaşlar. Doğramışım herhalde. Salatalıkları da yine de dilimleyeyim yanına. Aklımdayken tuzu atayım bazen. Unutuyorum arkadaşlar tuzu atmayı. Geçen neye bir şeye tuz atmamışım. Eşim şöyle söyleyeyim Ali arkadaşlar. Tam bu kıvamda şöyle seviyor böyle. Ben de iyice salça gibi böyle seviyorum. Aslında böyle bence melemenin özü bunda ama lakin ah Hatice'nin huyları bazen Ali'ninki bana benim de ona arkadaşlar olmayınca olmuyor. Çayımı da çekeyim. Bardaklarımı arkadaşlar zaten melemen olunca koyuyorum ama bazen hiç kullanmadığımız da oluyor. Melemenimi de altına kıstım. Biraz iki tıklasın. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. KÖY yumurtası dediğin gibi satıyorlarmış. 30 tane de KÖY yumurtası aldık canlar. Hani yerse iki yumurta üstüne şöyle sizlerle paylaşmak istedim canlar. Kendi tavuklarımın beyaz ligorlarım vardı, sarılar vardı, bayağı bir tavuğum vardı biliyorsunuz. Yumurta bol bulamatı arkadaşlar. 30 tane aldık canlar.
Hatta 33 tane yumurtam 2 lira şey yapmış oluyor. 34 yumurtam 200 lira tanesi 6 lira arkadaşlar, öyle söyleyeyim. 6 milyon tanesi. Kendimiz arkadaşlar şöyle söyleyeyim, tavuk aslında güzel oluyor da o yer, yem, suyu. Bana mesela 5 tane tavuk olsa günlük şöyle ya 2 ya 3 yumurta verse, Ali yumurtayı seviyor arkadaşlar. Tavayla da koyabilirim aslında da. Bazen çatalla arkadaşlar alınınca dizilecek değil, koymuyorum. Hemen ben de bardaklarımızı, çatalımızı, melemenim canlar. Şu şekil görmüş olduğunuz gibi yumurtaları da yıkadım, 2 tane koy yumurtası içine mis gibi arkadaşlar sabah kahvaltısına bardaklarımı hemen şöyle hava sıcak olunca arkadaşlar görüyorsunuz. Dün burada unuttuğum maydanoz yemyeşil kurumuş arkadaşlar. Varsın kurusun orada. Bakalım. 2 çatal hemen. Biraz zeytin koyayım. Reçelimizi koyalım canlar. Arkadaşlar bu şekil görmüş olduğunuz gibi bu yanını sıvayınca değil mi Ali?
Evet.
Aynı bu tarafa da böyle devam edecek. Bu yanını kurumadan filesini et üstüne de güzel bir şekilde yaptım. Mis gibi tertemiz. Aslana duvar Ali. Şeyin kalmadı herhalde.
Böyle kimin kalmadı?
Onu çırpacak arkadaşlar, karıştıracak. Arkadaşlar kendime şöyle yumurtasız ayırdım buraya da. Ali'ninkine de böyle 2 tane yumurta kırdım, koyu yumurtası. Biraz da karpuz, salatalık doğrayacağım. Seninkine yumurta kıydım, koy yumurtası. Aldıydık ya.
Köy yumurtası mı? İyi bakalım.
2 tane yumurta kırdım seninkine.
İyi, teşekkür ettim.
Afiyet olsun şimdi. Anca dedim de serinletiriz biliyorum.
Arkadaşlar sabahları karpuza alıştık.
İçimiz en azından buz gibi dolap bak. İçimizin buz gibi oluyor arkadaşlar. Vallahi buz gibi buz gibi gidiyor. İyi oluyor. Sıcakta. İki de selpak verirsin canım.
Kolay.
Selpağımız orada.
Ya çiçeklerin açmış.
Açtı açtı. Çiçekler ben açarsam.
Arkadaşlar bunlar da burada ayrı bir güzel oldu.
<coughs> Bazen arkadaşlar dolaptan böyle sıcak hararet edince soğuk su içiyorum, o da soğuk karpuz yiyorum, bazen hemen tıkanıveriyor. Yapacak bir şey yok değil ama.
Aynen. Arkadaşlar gerçekten havalar çok sıcak. Sizler de dikkat edin sıcaklara. Bizler valla fazla dışarıda iş yapmamaya gayret ediyoruz Hatice Hanım'la.
Vallahi
Elimizden geldiği kadar içeride çalışmaya, gölgede çalışmaya.
şu an elimi yüzümü yıkamış gibi bir yemek hazırladım ama bayağı bir insan bunalıyor.
Aslında elektriğimin kaldıracağını bilsem arkadaşlar buraya bir klima taktırmamız gerekiyor.
Değil mi? Bence de. Selpavede bir şu yüzümü bir sileyim bari.
Al.
Gözüme doldu teller. Arkadaşlar sofram görmüş olduğunuz gibi bu şekil, gelin beraber olsun canlar.
Arkadaşlar menümüzde bu var. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur.
Allah.
Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın, gelin beraber olsun.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.